Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Uzun zamandır bir Skoda Superb videosu çekmemiştik. Bu gayet de güzel oldu. Yeni sistemlerde, yeni teknolojiler artık yapıyoruz. O yüzden videolarımızda artık yeni sistemlerle sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Şimdi önceden biliyorsunuz sadece gri bölgelere kadar yapabiliyorduk. Şimdi komple yapıyoruz. Komple dediğimiz şekilde de biliyorsunuz boydan komple uzun oluyor. Kapı kapandığı zaman da arabanın aynı oradan orijinal bir şekilde sistem ilerliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel ve başarılı bir şekilde oluyor. Çok da kaliteli duruyor. Biliyorsunuz bunlar da ayrı ayrı yerleri kontrol edebiliyoruz. Ceplik, kapı açma kolu, ayak aydınlatmasını farklı bir renkte yapıp üstleri farklı bir renkte yapıp veya hareketli modda döndürebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar çıkıntı falan olmaz. Rahatsızlık verici hiçbir şekilde görsel kirlilik olmaz. Oturduğunuz zaman ön göğüs şu alt kısımda kaldığı için kullanırken gözünüzü almaz. Yanlar da aynı şekilde alt kısımda olduğu için gözünüzü almaz. Uzak bir mesafeden baktığınız zaman arabanın içerisinde çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Şu an bağlı olan bir telefon var mı? Bir bakalım. Bağlandık. Hareketsiz modumuzu aldık. Sabit modumuza. Bunlar da istediğimiz renkleri burada ayrı ayrı oluşturup mavi, kırmızı, yeşil ana renklerimiz bunlar. Kendi rengimizi de oluşturup oradan mesela örnek veriyorum. Mercedes pembesini oluşturduk. Burada bu şekilde. Ya çok da uzun oldu ya. Baksana ya şöyle hareketli de çok anlaşılmıyor da <laughs> kapı inanılmaz derecede uzun oldu ha. Çok da iyi oldu, başarılı oldu. Bakın buradan da böyle istediğimiz rengi seçip durdurabiliyoruz. Kendi rengimizi de oluşturabiliyoruz. Biz kısa yolumuzdan Mercedes pembesini açtık. Hareketli modların içerisinde müzik ritimlerimiz var. Müzik ritmine göre bu şekilde hareket ediyor. Arabanın içerisinde dinlediğiniz müzikle o şekilde hareket ederek gidiyor. Spectrum Equalizer modu dediğimiz bir mod da var. Aynı şekilde burada konuşmamıza veya arabanın içerisinde dinlediğiniz müziklere göre hareket ediyor. Örnek veriyorum. Şöyle direksiyona 1-2 bakın bu şekilde gayet de Equalizer modunda çok da güzel oluyor. Biz yine sabit modunu alalım. Şimdi araç sahibimiz yanımızda, konuşmak isterse onu da almak istiyoruz ama çok da mutlu oluruz. <laughs> Abim hoş geldin. Aracın hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Biz bitirdik. Şimdi senin görseline sunuyoruz artık bu saatten sonra da sözü de sana bırakıyoruz.
Şimdi ben daha yeni görüyorum. Ben daha önce neon iplerden kendim bağlamıştım. Yani alakası yok.
Evet.
Yani bu işin son noktası muhtemelen bu.
Alakası yok. Aynen.
Kayerlet. Instagram'dan sizi takip ediyorum.
Evet.
Videolarınızı çok beğenerek izliyorum.
Allah razı olsun.
Çok araştırdım. Yani bir hafta 10 gün